Merhaba, projemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son e, il, ilçe, mahalle bilgilerini ayıklamıştık. Şimdi nerede kaldık bakalım, elimizde neler var, neyle devam edebiliriz? Bunlara göz gezdireceğiz. Hemen şöyle kodumuza geçiş yapalım. En son hatırlarsanız, e, pardon, heh, ne vardı elimizde? Şöyle il, ilçe, mahallelerin bir sample'ına bakmıştık. Şöyle şu hücreyi tekrar tekrar çalıştırarak farklı gruplar görebilirsiniz. Mesela bir sürü işte kelimeyi içeren mahalleler var. Bunları sorunsuz almışız. Gayet güzel. Şimdi şöyle bir elimizdeki kalan şeylere bir bakalım. Ee, sütunlara neler var elimizde. Şöyle hemen şuraya print df nokta columns yazacağım. Ve sütunların bir listesini göreceğim. View price'ta fiyat var. Şu Sally'lerle devam edebiliriz. Sally, Sally iki, Sally üç, Sally dört diye devam etmiş bakın. Şu city, district ve neighborhood'u biz yeni ekledik. Güzel. Şöyle bir e, Sally'deki benzersiz değerleri görüntülemek istiyorum. Şöyle diyeyim. Neler var elimizde? Bunu bir görelim. Ona göre bir e, temizleme stratejisi geliştireceğiz. Bunlar elimizdeki bütün farklı değerler. bir artı yeni satır bir, bir artı yeni satır bir, iki artı yeni satır sıfır. Yani bir salonlu olabilir, sıfır salonlu olabilir, dört salonlu olabilir. Bunlar hepsi aynı formatta görünüyor. Bir tek fark şurada var. Bakın, stüdyo yazılmış. Bu stüdyo değeriyle ekstra ilgilenmek lazım. Bunları eğer stüdyoyu diğer formata benzetirsek, bu bir artı salon sayısı, yani yatak odası artı salon sayısı formatına benzetirsek sonra tek bir dönüşümle oda sayısını ve salon sayısını ayrı ayrı alabiliriz diye düşünüyorum. O zaman yine tıpkı geçtiğimiz hücrelerde yaptığımız gibi benzer bir yapı takip edeceğim. D F cell'inin yeni değerleri diyorum, eşittir. D F cell'inin eski değerlerine bir dönüşüm uygulayarak stüdyodan kurtulacağım. Hatırlarsanız e, ne yapmıştık? Şöyle bir lambda diye bir anonim fonksiyon göndermiştik. X argümanı, yani bu değeri alacak ve dönüştürüp geri gönderecek. Basit bir replace fonksiyonumuz vardı. Tıpkı geçtiğimiz e, videoda kullandığımız split gibi. Replace'in kullanımı çok basit. Neyi değiştirmek istiyorsanız önce onu veriyorsunuz. Stüdyo. Stüdyo ne oluyordu? bir artı sıfır diyebiliriz, değil mi? Şöyle bir artı sıfırla ben bunu değiştirmek istiyorum dediğimde ne olacak? Basitçe bu değerden kurtulmuş olacağız. Devamında yine kurtulmam gereken değer şu yeni satır karakteri. Bundan da kurtulmak istiyorum. Yine benzer bir yaklaşım sergileyerek şöyle hatta şunu kopyalayıp yapıştırayım. Bu sefer anonim fonksiyonumuzu stüdyoyu bir artı sıfırla değiştirdiği gibi yeni satır karakterini, new line karakteri hiçbir şeyle değiştir dersem şöyle ondan tamamen kurtulmuş olurum. Şimdi ne oldu? Elimdeki değerler e, bir artı bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir tamamen aynı formata dönüşmüş oldu. O zaman şimdi ben bu artı işaretinden ayırma yapabilirim. Artı işaretinin sol tarafı, yani artı işaretini ayırdıktan sonra ilk parça benim oda sayım, ikinci parça salon sayım olacak. O zaman şimdi ben data frame'ime yeni bir sütun ekleyerek devam edebilirim. Şöyle room diyeyim. Oda sayısı eşittir diyelim. Dönüştürdüğümüz cell sütunu. Buna yine bir apply ile bir lambda fonksiyonu göndereceğim. Bu sefer lambda fonksiyonumda ne olacak? Ayırma olacak. Tıpkı daha önceki sütunlarda yaptığımız gibi x nokta split. Nereden ayıralım? Şu artı işaretini ayıralım. Artı işaretini ayırdıktan sonra ilk parçayı oda sayısı olarak alacağım. Hatta burada doğrudan bunun tipini de ayarlamak mümkün. Peşine bir nokta koyup as type derseniz şöyle integer'a dönüşüm yapabiliriz. Burada zaten artık sadece sayılar kalacağı için integer olarak aldığımızda sayıların da doğru tipine çevirme yapmış olacağız. Benzer bir şekilde salon sayısını da almak istersek hemen yine bu satırı şöyle bir çoğaltayım ve sütunun adına ne diyelim? Mesela living room diyelim. Doğrudan salona karşılık gelsin. Sadece yapmamız gereken şey şunu bir yapmak. Değil mi? Böylece ikinci parçayı da artıdan ayırdıktan sonra living room'a koymuş olacağız. Şöyle bu hücreyi çalıştıralım. Bir sorun görünmüyor. Eğer doğru yaptıysak şurada yine unique değerlere bakarak bir kontrol gerçekleştirebiliriz. Şöyle room sütunundaki unique değerler ve living room sütunundaki unique değerleri inceleyelim. Evet, elimizde tamamen tam sayılar var. Bakın zaten şuradan da anlıyoruz. Bunların etrafında bir tek tırnak vardı. Tırnak işareti yoksa sayı olarak yorumlayabiliriz. Şu anda tamamen tam sayılarla. Tabi bu değerler size şu anda çok uç gelebilir. üç odalı, iki odalı, bir odalı, dört odalı, kırk bir odalı, yirmi bir odalı varmış demek ki böyle ilanlar. Bunları bir sonraki aşamada istatistiksel olarak bu değerlere baktığımızda ayıklayacağız ve bunlardan kurtulacağız. Yani neden böyle bir şey yapıyoruz? Çünkü biz e, makine öğrenmesi algoritmalarıyla incelerken ve bu değerleri tahminlemeyi açıklamaya çalışırken genel trendin peşindeyiz her zaman. Yani biz kırk bir odalı bir evin fiyatını da açıklayan bir model geliştirebiliriz tabii ama çok bunun peşine gidersek ne olur? E, aşırı öğrenmeye maruz bırakmış oluruz modelleri. Dolayısıyla öğrenmez aslında ezberlemeye başlar. Bu da bizim için sıkıntı oluşturur. Biz daha genel trendlerin çoğunun peşine gideceğiz. Dolayısıyla bunları, bu aykırı değerleri, uç değerleri çıkartacağız bir sonraki aşamada. Aynı şekilde salon içinde bakın. Bir salonlu, sıfır salonlu, on beş salonlu, yirmi beş salonlu gibi uç değerler var. Bunları istemiyoruz. Değil mi? Bunlardan kurtulacağız. O zaman şimdi ben artık sel sütunuyla işim bitti şu sütunla. Bundan kurtulabilirim. Hatırlarsanız bir fonksiyon yazmıştık değil mi? Ne demiştik? Drop columns, drop columns D F data frame'imden Ee, neyi düşüreceksin? Sally'yi düşüreceksin. Şöyle yapalım. Sally çalıştıralım. Tamam. Şimdi doğru yaptıysak df nokta info'da artık Sally sütununu görmememiz lazım. Tamam. Sally gitti. Şimdi geri kaldı Sally iki. Bununla ilgileneceğiz. Sally ikide bakalım ne değerlerimiz varmış. Yine benzer bir mantıkla ilerliyorum. Sally iki sütunundaki unique değerleri, tekil birbirinden farklı değerleri inceleyerek işlemimi başlatacağım. Evet. Evlerin metrekare değerleri. Şöyle scrollable elemente de basarsanız bütün değerleri gözden kaçırmamış olursunuz. Burada bir gariplik yok değil mi? Burada sadece sayılar var ve bir metrekare yazıyor peşine. Bir tek dikkat etmeniz gereken şey şu. Özellikle yani Türkçe verilerle çalışırken, böyle Türkiye kaynaklı verilerle çalışırken binlik ayracı diye bir şey var. Şurada bakın dört bin ifadesinde dört nokta üç sıfır olarak yazılmış. Şurada dört bin beş yüzde aynı şekilde yazılmış. bin yüz ellide bakın şurada aynı şekilde yazılmış. Türkiye'de biliyorsunuz biz Türkçe'de e, ondalık ayracı olarak yani bir buçuk yazarken bir virgül beş yazıyoruz. Ama İngilizce'de bunlar bir nokta beş olarak yazılıyor. E, İngilizce'de binlik ayracı diye bir şey yok. Python özelinde de decimal separator olarak şey kullanabiliriz. Decimal separator demeyeyim daha doğrusu. Yani literal olarak orada bir sözcük olarak ayraç olarak alt çizgi underscore kullanabilirsiniz sayıların içinde. Mesela şu bin yüz elliyi şöyle yazabilirsiniz. bin yüz elli. Bunun bir zararı yok. Bu yine bin yüz ellidir. Okumayı kolaylaştırır ama işlemde değerini bozmaz. Ama bunu şöyle yaptığınız zaman bin yüz elli dediğiniz zaman bu bir nokta on beş olur. Tamam. Dolayısıyla biz burada dikkat edeceğiz buna ve bu noktadan kurtulacağız. Bu noktayı tamamen kaldırsak bize bir zarar yok. Dolayısıyla değerleri bozmamış oluruz, değiştirmemiş oluruz. Noktadan kurtulacağız. Sonra şöyle yapabiliriz. Mesela şu üç yüz on metrekareye bakalım. Şu aradaki white space'ten, boşluktan ayırdığımız zaman üç yüz on bu tarafta kalır, metrekare bu tarafta kalır. Yine sol tarafı alıp ne yaparız? Integer olarak tip dönüşümü yaparız ve yeni sütunumuzu, metre, evlerin metrekare değerlerini oluşturmuş oluruz. O zaman hemen başlayayım. Şöyle bu sütunumuzun adı D F S L iki idi. S L iki sütununu bir dönüşüme tabi tutuyorum. Yine S L iki diyelim. Apply fonksiyonumu kullanıyorum. Yine bir anonim fonksiyon yazayım. Lambda x diyelim. X dot replace diyelim. Ne yapacağız? Noktadan kurtulacağız. Noktayı hiçbir şeyle değiştir dedim. Güzel. Daha sonra ne yapacağım? Bu sefer e, bu değeri alayım artık doğrudan. Yeni bir sütun oluşturabiliriz. Area diyelim şöyle. Evin alan değerini almış olalım. D F nokta S L iki diyelim. Dönüşüm yaptığımız S L iki sütunu yine bir apply'a lambda fonksiyon, anonim fonksiyon gönderelim ve direkt split işlemini yapalım. Bakın artık aynı şeyleri artık tekrarlıyor olduk. İşi bir kere öğrenince şu aradaki boşluktan ayırıyorum ve sıfırıncı elemanı yani ilk parçasını e, area sütununa atıyorum. Tabi burada hemen Integer olarak almayı da gerçekleştirelim. Tamam. Çalıştırdım. Bir sıkıntı görünmüyor. Hemen kontrol edeyim. Df area unique diyelim. Ve değerleri görelim. Güzel. Var mı bir sıkıntı? Yok. Noktadan kurtulduk. bin yüz ellidir, dört bin beş yüzdür. Bunlar hepsi geldi. Tamam. Bir sıkıntı görünmüyor. Tırnaklar yok. Integer olarak aldım. Gayet güzel. Burada zaten e, tipini şuradan da görebiliyoruz. Bakın biraz önce info yaptığımızda bakın artık bu room ve living room'un tipleri int altmış dört oldu. Şu anda area'nınki de öyle olmuş oldu. Dolayısıyla yavaş yavaş tiplerini de düzelte düzelte ilerliyoruz. Buradan sonra ne yapacağız? S L ikiden kurtulacağız, değil mi? S L ikiden hemen kurtulayım. D F neydi fonksiyonumuz adı? Drop columns. Drop columns D F S L iki. Tamam. Şimdi D F dot info diyelim ve görelim. Tamam. Yeni integer sütunlarım var. S L ikim yok. S L üç ile devam edeceğim. S L üçte biraz daha çetrefilli bir iş yapacağız. Onu bir sonraki videoda yapalım.